31 Mart Mahalli İdareler seçimlerinde MHP'den Elazığ Belediye Başkan aday adayı olan Yunus Genç, il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı.
Yunus Bey, buraya bakalım. Bir de.
MHP Elazığ İl Başkanı Yunus Bal, Elazığ Belediye Başkan aday adayı olan Yunus Genç'e hayırlı olmasını temenni etti.
Tekrardan Yunus kardeşime çıktığı yolda başarılar diliyorum. Bu bir yarıştır. Bayrak yarışı içerisinde bir bayrağı da kendisi tutmayı kendine görev adletti. Filmin sonunda finişte Milliyetçi Hareket Partisi'nin finişi, ipi göğüslediğini görmek Allah bizlere nasip etsin. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
MHP Elazığ Belediye Başkan aday adayı Yunus Genç, Elazığ'da gördüğü eksiklikler üzerine aday adaylık başvurusunda bulunduğunu söyleyerek, aday gösterilmesi ve seçilmesi halinde Elazığ'ı daha iyi bir noktaya taşıyacaklarını ifade etti.
Derdi Elazığ olan ve özellikle gençlerimize ışık olacak bir profil sergileyerek şehrimize ve gençlerimize huzurlu yarınlar hazırlama gayretini göstermek için çıktığım bu kutlu yolda bir kez daha belirtmek isterim ki, Tapduk Emre Yunus'a hizmet et, emek ver, nasibini al buyruğu ile Yunus'un 40 yıl dergaha tek bir eğri odun götürmeyip bizim Yunus mertebesine erişmesi kıssasında olduğu gibi, ben de şahsi evladı olmaktan her zaman onur ve gurur duyduğum Elazığ'ımıza hizmet etmek, emek vermek ve eğri hiçbir iş yapmamak, her zaman dosdoğru olmak, aziz şehrimizde birliği, kucaklaşmayı, muhabbeti tesis etmek ve Elazığlıların Yunus'u bizim Yunus olmak gailesiyle bir kez daha aziz hemşerilerimin huzurundayım.